Bugünkü turumuza, Vatikan turumuza San Pietro Bazilikası ile başlıyoruz önce. Bu bazilikanın özelliği, bunu Michelangelo yapıyor, bitiriyor. Yapımı da 120 sene falan sürüyor. 1506'da falan başlayıp 1620'lerde, 1630'larda bitiyor yapımı. Çok mimari olarak muhteşem bir yer. Bir de şapel var. Bu ikisini göreceğiz. Sonra da birkaç tane müzeye girmeye çalışacağız. Şimdi göstereceğim yeri keşke gerçekten gelip görebilseniz. Kamerada çok da böyle bir şey belli olacağını düşünmüyorum. Ama harika bir yer. Buraya geldiğinizde kendinizi çok küçük hissediyorsunuz. Evet, şu gördüğünüz sıra o bazilikaya girmek için buradan böyle gidiyor. Bakın ta o ileride şuraya kadar ilerliyor. Ve insanlar hala akın akın gelmeye devam ediyorlar. Ben hayatımda hiçbir yerde böyle bir sırada görmedim. Hiç beklemeye niyet bile etmedim. Bundan çok çok daha kısa sıraları hep önemsiz görüp aman bu kadar beklemeye ne gerek var deyip geçtim. Ama böyle çılgın bir şeyi millet delice böyle hipnozlanmış gibi bekliyor, anlamadım. Belki de gerçekten girmek lazım içine. Bakın şu gördüğünüz insanların hepsi şu an İtalya'dalar. Sefiller. Bu tarafta Vatikan. Biz kutsallar, kutsiler. Vatikan dünyanın en küçük şehri bu arada. %90-95'i de erkek. Ve bu nüfusu çoğunlukla işte devlet görevlileri, din adamları oluşturuyor. Buranın vatandaşlığı hep geçici veriliyor. Niye 90-95'i erkek, gerisi kadın? Onlar da işte bu gelen insanların karıları, çocukları, hani onlar. Onun dışında burada asker olarak İsviçre muhafızları var, ulusal muhafızları var. Buranın güvenliğini onlar sağlıyorlar. Ayrıca kapının diğer tarafında ve içeride İtalyan polislerini görebiliyorsunuz. Bu devlet görevlilerinin, vatandaşlık verilen devlet görevlilerinin işleri bittikleri, kutsal vazifeleri sona erdikleri zaman vatandaşlıkları İtalyan vatandaşlığına dönüştürülüyor. Yani Vatikan vatandaşlığı öyle kalıcı bir şekilde verilmiyor. Yani açıkçası bir de eğer taşlanmayacaksam bu sırayı beklemek gibi bir motivasyon bende kesinlikle oluşamaz. Gördüğünüz gibi inanılmaz uzun bir kuyruk var. Çember yaparak <laughs> oluşmuş yani. Düz bir kuyruk bile değil. Uzunluğunu siz hayal edin. Aziz Petrus Kilisesi'ne girmiyoruz yani, bazilikaya girmeyeceğim. Bu sıra beklenmez hiçbir şekilde. Bir de dediğim gibi ben rezervasyon yaptırmadığım için bana dediler ki sıraya gir ve şansını dene. Ben şans denemek için bu kadar sıra mı beklenir?
Posta kutuları. Yani sadece camidekiler dilenmiyorlar. Koskoca papa bile dileniyor. Bana diyor bir zarf atın, şunu atın, bunu atın. Bir tanesini okuduğuna inanmıyorum. Ama parayla kartpostallar alınıyor. İnsanlar oraya atıyorlar. Bir ümit. Bilmiyorum. Ama bu bir istismardır benim gözümde. İnsanlara bir kere şuradan bir görünmeyen insan normal zamanlarda günlük hayatta balkona bile çıkmıyordur muhtemelen. Ama kartpostallar okuyacak. İşi gücü yok. Yani yok zaten bir işi gücü yok. Ama bilmiyorum ya. Din istismarcılığı her yerde ve her zaman. Ya meydandaki bu heykel San Pietro Meydanı'na 400 sene sonra eklenmiş ilk heykelmiş. Bu heykel de tarih boyunca göçe zorlanan toplulukları temsil ediyormuş. Tarih boyunca diyorum çünkü şurada gördüğünüz gibi eski çağlardan insanlar, köleler var. Ama bu grupların içinde en dikkat çekici olanı şu Nazi Almanya'sında katledilen Yahudiler ve savaşta Suriye'den Erdoğan'ın çıkarttığı, Erdoğan'ın sebep olduğu savaşta Suriye'den kaçmak zorunda kalan Suriyeli insanları temsil ediyor. Yalnız bir grup unutulmuş. Bu terörist Erdoğan'dan kaçan grup veya ondan kaçarken hayatlarını kaybeden grup eklenmemiş. Belki bir gün bunların hepsinin önüne bir tane de o heykel eklenir. Bu San Pietro Bazilikası Vatikan şehrinin bir kısmında. Şimdi buradan çıkıp çember yapıp Vatikan şehri girişinin diğer tarafına gittiğimizde de orada müzeleri görüyorsunuz. Şapeli, Sistine Şapeli falan var. Burası da Vatikan şehrinin duvarları. Bak şurada gördüğünüz gibi yapılar var. Burası da Roma, İtalya. Şimdi metrodan indiğiniz zaman, Ottavia metrosundan A metro, A line'dan indiğiniz zaman sizi böyle 2-3 tane adam karşılıyor, böyle Hintli mintli tipler. Ondan sonra diyorlar ki biletiniz var mı, şuyunuz buyunuz var mı? Biliyorlar ki çok kişinin benim gibi yok bileti. Ben de sallamadım, geçtim gittim yanlarından daha demin şeye geçerken. Bazilika'ya giderken. Ama dönüşte şimdi müzelere giderken o adamlar yine karşıma çıktı. Ulan dedim bir konuşayım şunlarla. Ondan sonra biletin yoksa biz sana bilet ayarlayabiliyoruz dediler. Şimdi böyle 10 kişilik bir grup göstereyim.
Şu grup adam el kaldırıyor ya. Bizim bu grup tamamen bilet olmayıp o adamlardan bilet alanlar. Şimdi adamlar diyor ki biz sizi sıra beklemeden içeri sokacağız. Ondan sonra siz gezmeye devam edebileceksiniz. İçeride bilet vereceğiz size. Bakalım gidiyoruz. Kişi başı 37 euro ödedik bunun için. Hani skip line ticket bunlar diyorlar. Vallahi çok merak ediyorum. Eğer bunu yaparlarsa helal olsun diyeceğim. Şu anda gerçekten şu kalabalığı geçiyoruz transit bir şekilde ve içeriye giriyoruz. Gördüğünüz gibi kalabalık hala bekliyor. Ve burası saat 4'te kapanıyor. Gerçekten geçtik, şu an içerideyiz. Çok acayip ya. Bilmiyorum ne kadar farklı dedim de. Burada da böyle gireceğiniz müzelerle ilgili fotoğraflar var. Sık sık koyulmuş. Rehberler önceden anlatıyor işte o resimler kimlere ait, özellikle nelerdir, neleri tasvir edilmiş. Girdikten sonra insanlar seyrediyorlar. Avlunun tamamı böyle fotoğraflarla ve fotoğraflar başında toplanmış gruplarla dolu. Ya bir şapele gidecektim. Bütün odalar birer müze olarak adlandırılmış. Bütün o müzeleri görmek için görmek zorundasın ki şapele ulaşabil. Tek yön böyle IKEA gibi <laughs> yapmış adamlar. Bakalım gidiyoruz. İnşallah ulaşacağız. Burası Paris'teki Musée de Louvre gibi sadece Vatikan'a ait veya sadece Roma'ya ait şeyler değil. Aksine bütün dünyadan toplanılan, çalınan sanat eserlerini de sergiliyorlarmış. Ben açıkçası böyle beklemiyordum, bilmiyordum. İşte bunlar hep tecrübe. Videolarımı seyretmeye devam ederseniz daha çok şey öğrenirsiniz.
Şapel şapel dedikleri de bütün müzelerin büyük versiyonuymuş. Bir de fotoğraf çekmek, video çekmek yasak. Çektim ben küçük bir video, izlediniz. Ama yani <laughs> ne bileyim ya. Hani 14 euroya, 17 euroya gelinir de 34 euro verdik biz o sırayı beklememek için.
7.
Biraz lüzumsuz oldu. 37 euro vermişiz pardon. Biraz lüzumsuz oldu. Öyle. Hayal kırıklığı. Ama Vatikan. Boru değil. Çalıştı mı?
Evet.
Tamam. <laughs> Böyle garip oluyormuş. Kendi kendime yapınca daha kolay. Evet. Roma'nın son dakikalarını yaşıyoruz artık. Buradan Pescara'ya geri döneceğiz, otelimize. Bu gece dinlendikten sonra yarın sabah saat 10 gibi uçakla Almanya'ya geri dönüyoruz. Neyse. Roma insanların bahsettiği, abarttığı, böyle aşık olduğu kadar bir şehir miymiş? Belki daha fazlasıymış. Onu gördük. Ben bu kadar beklemiyordum. Bu kadar ünlü, bu kadar popüler yerleri de açıkçası sevmiyorum. Ama burayı gerçekten çok beğendim. Tek sıkıntısı arabayla kesinlikle gelmeyin. Her yere toplu taşıma kullanın. Pescara'dan buraya gelirken dahi otobüs ya da tren kullanın. Araba sadece dert burada. Ve park ücretleri çok fazla. Onun dışında kaldığımız oteller, odalar, gittiğimiz yerler, ziyaret ettiğimiz, gördüğümüz yerler hepsi çok güzel. Hepsinden ziyade bizim bir Venedik tecrübemiz var. Onunla kıyasladığımız zaman Roma'daki insanlar, çalışanlar, kafe sahipleri aşırı kibarlar. Bütün bunları düşündüğüm zaman ben hani hem ekonomik olarak, çünkü bir kahve, bir dondurma bunların fiyatları veya akşam yemeği bunların fiyatları da çok uygun. Bütün bunları düşündüğümüz zaman ben 3 noktada ele almak istiyorum. Ticari, ziyaret ve insani olarak. Ve bunların hepsinden ben 10 üzerinden 8-9 veririm bu şehre. Bu kadar kalabalık, bu kadar turistik bir yerde, bu kadar akışkan ve nezaketli insanların olması çok iyi. O yüzden ben Roma'ya 10 üzerinden 8 veriyorum. Umarım siz de gelip gördüğünüzde aynısını düşünürsünüz. Benim gezmeyi görmeyi unuttuğum bir yer olur da siz geldiğinizde gezerseniz artık benimle paylaşmayı unutmazsınız. Burada gösteremediğim şeyleri de Instagram'daki öne çıkanlardan görebilirsiniz. Güle güle.